Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün dün akşam kaydettiğim otuz altı bin kupa oluşuma bakıyoruz. Ee, dün akşam bayağı güzeldi ya. Şimdi e, Tick Bull oynadık full. İlk ben Tick aldım. Burak Bull aldı. Benim Tick e, dokuz yüz oldu. Burak'ın Bull sekiz yüz elli mi ne oldu? Öyle bir şey oldu. E, şimdi de dokuz, ben yine bin kupa yapmayacağım için Tick, yani daha önce bin kupa olduğu için öyle bir şeyler işte. dokuz yüze bıraktık onu. Ama baktık, e, baktık biraz daha kasalım dedik diyelim. E, belki bir daha oynarız. Yani belki bir daha olur. Ya burada çok saçma sapan öldüm ya. Bu bunu e, şu cam basan kullanıyorum. Ben de diğeri daha şey galiba ya. Ben Burak'ı öldürmesin diye coştum gittim de. Bu ne ara cam bastı, bir daha şey bastı, ulti açtı, onu anlamadım ben ya. Ultisi nasıl hemen doldu yine bulun, onu anlamadım. Ya ben hiç orada beni öldürebileceğini düşünmemiştim. Burak da ateş ediyor nasıl olsa <laughs> diye. Hmm, atladım gittim orada kendi kendime. Yaptım böyle şeyler. Ama yine de kazandık. Ee, bundan bir önceki maçımız da çok güzeldi aslında. Ama ben onu kaydetmemişim tabii ki de. Bir tane burada kaydettim. Akşam oynadım kaydettim. Bir tane de biraz önce kaydettim. E, mağara arasında gerçekten şey böyle e, tik. Şu an buranın aksesuarı eski aksesuar aslında, e, şey değil yani. Ne onun adı? Önceki gibi değil. E, yani <laughs> şey önceki gibi değil diyorum. Orada ne yapmışız diye şey oldum da. E, Tik'in bir önceki aksesuarı var Burak'ta. Şu anki aksesuar değil ama şu anki aksesuar gerçekten mükemmel bir aksesuar ve e, bayağı iş yapıyor, bayağı durumu kurtarıyor ya. Şu atış hızı biraz daha şey olsaydı şeyin, ne o zibidiğin adı? Bir tık daha hızlı olaydı mükemmel olacaktı da işte. Ee, bu zaten bizim ikinci maçımızdı. Kaydetmeye <laughs> başladığımdan itibaren. Bayağı otuz altı bin yaptık ya vallahi. Ee, dokuz yüz, dokuz yüz yirmi beşteyken başladık kasmaya. Sonra da işte biraz daha kastık, bunu sekiz yüz elli yaptık. Ondan sonrasında da e, bıraktık. E, bu map'te daha kasar mıyız bilmiyorum. Burak'ın gündüzleri internet çok sıkıntılı olmuyor. Yani kötü geçiyormuş. O yüzden onu tam bilmiyorum. Ama bu map'te kasmak istiyorsanız e, Tik takım arkadaşı ya da e, Bo takım arkadaşı bulup istediğiniz karakteri bence kasabilirsiniz.
Ya aslında şu an Bo'ya da pek gerek yok da. E, çünkü tik atıcı olduğunda hani geleni gideni e, yine bir belirli bir mesafede belli ediyor ya yerini. Ama Bo hmm, ot çöp görmeye iyi de. İşte ya biz bunları biraz daha kasacağız burada ama map bir daha geldiğinde kasacağız. Şimdi değil. Diyoruz ya hep random artık girmeyin falan filan. Bakalım Burak'la e, Burak'la kasarız bayağı herhalde inşallah. <laughs> E, ada işgalinde de kasacağız. Biz ada işgalinde Tara ve Bo kasacağız. <laughs> Bu map'te kasmayacağız Tara ile Bo'yu. Neden öyle bir şey yapıyoruz acaba biz şu an? Çünkü Burak'ın internet düzelene kadar bu map gitmiş olacak. O yüzden. <laughs> O yüzden biz böyle bir şey yapıyoruz şu an. Belki akşam ikna edersem Burak'ı biraz burada gireriz ya. Ama biz dokuz yüze kasacağız. Ee, dokuz yüzlere kasalım diye konuştuk. Çünkü şey ne onun adı? sekiz yüz elli, sekiz yüz kırk dokuz zaten karakterlerimiz. Tara'da Bo da bizim ikimizin de. Öyle diye biliyorum ben, inşallah <laughs> öyledir. Benim Tara'yla Bo öyle. Burak'la birlikte kastığımıza göre onun da öyle olması lazım. Yani dokuz yüzlere kasacağız. Bak aslında kassak Burak'ın e, gerçi Burak'ın Bo da bin kupa olmuştu. Değil mi? O bin bir yapmıştık diye hatırlıyorum. Burak'ın iki karakterini daha yapmış olacağız aslında bin kupa. Evet. Bull'un kostümünün güzelliği. Benim Bull cezmi. E, gümüş kostümünü çok beğeniyorum Bull'un. Hoşuma gidiyor. Tam bir Barzo değil mi? En sevdiğim Barzo karakter Bull. Bir de El Primo benim. El Primo'yu da çok severim. Böyle bayağı oynadık. Bak bir iki maç takılıyor, tamam mı? İşte şu beşinci ve dördüncülük sıkıntı sekiz yüz kupanın üzerinde. Çünkü kazandığın artı yedi, giden sekiz dokuz. O sıkıntı oluyor birazcık. O olmasa mükemmel olacak her şey. Her şey mükemmel olacak ama olmuyordu. Ramazanların falan maçlarına baktım. Onlar da şey görev yapıyorlar. Şu, benim de görevim var. Bir de Bull'la görev gelmiş. Bull'u da dün kastık ya. Yani dün kastım karakteri de görev vermezsin. Bir de savaş topu var bir tane, orada görev gördüm. Dün biraz görevde yaptık. Yeni karakter bir tane ne zaman gelecek acaba?
Yani hemen gelmez de. Ya bu Brawl Pass bitmeden bir karakter daha gelecek mi acaba? Gelmez artık değil mi? Hep iki iki geldi ya karakterler, ondan sordum. <laughs> Edgar gibi beleş bir şey vermesinler de. Ay sıtkımız sıyrıldı karakterden ya. Hala da aynı ama. Lan bedava verdiğin karakter de bu kadar güçlü <laughs> olmaz arkadaş ya. Bedava verdiler, o da güçlü. Çok sinir bozucu ya gerçekten. Birazcık kendi görevlerim var bir de. Yapayım yapmayayım mı bilemedim de. Girdim. Yine bir esneme şeyim tuttu. Hasar vermek görevim var. Hasar masar vereyim diye. Üçümüz de tin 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 gidiyoruz. İşte Dynamike'ın şöyle tutturması sinir ediyor. <laughs> Carl tek başına aldı zaten. Görevi yapacağım da bir map değişsin bakalım. Yüzlük müzlük görev yapacağım. Ee, bir de şey ya, Brawl Pass'i bitiririm ya. Sona gelir yani. Görevin olup olmaması çok da önemli değil artık. Zaten kaçtayım? Şurada bakarız şimdi. Kaçıncı kademeye gelmişim? kırk üçteyim. yetmişte bitiyor. Bence gayet iyi. Kaç günler var daha. Kesin biter ya. yetmiş olsun, bir de sonda biraz kutu biriksin istiyorum. Bayağı e, sadece küçük kutuları açtım ben burada. Aksesuarla yıldız gücü çıksın diye Rufa. Ama şey, onun da dükkana düştü. Bir gün, bir gün yoktu. Ben sekiz yüz kupa yaptım. Ondan sonra aksesuar geldi. Arkasından yıldız gücü geldi ertesi gün. İkisini de dükkandan satın aldım, geçtim ben. Bak altın da birikmiyor. Ay şu çocuk. Bak şimdi bu çocuk e, çok iyi oynamıyor evet. Ama güzel oynuyor, mantıklı oynuyor bak. Ben <laughs> o gol atınca ben böyle bir şok oldum. Çok iyi oynamıyor olabilir ama güzel oynuyor. Yani hani şey böyle e, saçma saptırık oynamıyor yani bence. Şu şey saçma saptırık oynuyor. Cini. <laughs> Yani güzel oynuyor Mortis, kötü değil yani. Herkes Mortis'i güzel oynayacak diye bir şey yok ki, oynayamıyorlar da yani. Bence mantıklı oynuyor da şunu şeyi ultiyi attı da boşa harcadı da bence iyi yani çocuk. Bak gol attı zaten işte. Yani öyle bir şeyler işte, bakalım biz kaça kasabileceğiz bu sezon. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz, bay bay.
No, I'm in charge. No one beats the ball. Stop it! Stop it! Bulldozer! No one beats the ball!